iPhone on dört Pro Max bin üç yüz doksan sekiz.
Yes.
Sabun. Ya sabun her yerde var. Sabun.
Ah, Sabu. You call Sabu also. It's Sabu in Khmer.
Ha? Sabun.
Ah, it's Turkish sabun.
Ha? Turkish. Yes.
Ah, in Khmer Sabu.
Sabu.
Yeah.
Allah Allah. <laughs> Bak ne öğrendik.
Welcome to malls in Cambodia, in Phnom Penh town now. It's cheap price.
Wow. Cheap price diyor.
Yes.
Where is cheap price?
It's everywhere. It's cheap price.
All, all price expensive.
<laughs> Not expensive. It's cheap.
Her şey çok ucuz diyor. Nerede ucuz?
It's cheap. It's cheap. It's cheap.
<laughs> Bu Kamboçya'nın en büyük A V M'lerinden birisi. Ee, bu A V M'ye dolaşalım. Hem de yurt dışındaki A V M'lerde genelde hangi ürünler var? Özellikle Kamboçya'daki, e, A V M'de ne tür ürünler var ve fiyatlar nelerdir? Genelde bir bakalım istedim sizinle beraber. Hadi mesela şuna bir bakalım. Tişört elli dolar çüş. Şu tişört mesela fiyatı elli dolar. fifty dollar. fifty.
Yeah.
Five zero.
Yeah.
One tişört.
Yeah.
elli dolar. Lan çüş. Why expensive? Şu mont hoşuma gitti. Bu kaç paraymış? Gerçi burada bu mont giyilmez ki. Burası zaten çok sıcak. Every time hot. Fiyat, ha, fiyat buradan. Bak şimdi kaç para acaba bu, merak ettim. yüz on dokuz dolar.
Nine dollars. Good for kid. Oh no, ឥឡូវបងចោលនៅណាបានចាអរគុណអូនបងអស់ហើយអរគុណបង
Vay be.
Wow.
İçecekleri içeri almadılar. Şimdi Ratana size bir, birkaç ürün gösterecek. Wow, looks good. How much?
Fifteen dollars.
on beş dolar. Nice. Tabii kendi bedenine göre bakıyor. Demişim size. Bu videoyu daha çok kadınlar izleyecek diye. Hanım arkadaşlar, bu videoyu sizler için yapıyorum. Wow. Six dollar. No open, not open. Oh my god. You broke.
Why bro? Oh.
Wow, looks good. Six dollar. Oh my god. Öyle bıraktı. Bak, olacak iş değil. Arkadaş katlasana. Allah Allah.
Bak bak. Hareketlere bak. What is this? Show me. Wow. How much? on beş dolar. Bu ne ya? Anlaşmışlar sanki. Burada her şey on beş dolar. fifteen same. Bu ne? Short. Coat short. fifteen.
Yeah.
Everything same.
Yeah, this is nine dollar.
nine dolar. Short. Penye short. Güzel. nine dolar. Yani dokuz dolar. Maşallah. Topuklar fenaymış. <laughs> Hareketlere bak, hareketlere. This is uh, not real.
No, give me.
I'll
Oh,
give you. So today on. Check on. Bak şu Converse kaç para bakalım. doksan dokuz dolar. yüz dolar.
yeah. Eighty dollar.
Sarı Converse seksen dokuz dolar. Bu benim şey,
Oh my god. Oh, I love it. I love it.
sarı Converse damatlığımda ben giymiştim. Evlenirken alta sarı Converse giymişim. How much? Burası güzel de benim ayağıma göre yok. Benim ayağım on bir numara. Kamboçlar da şey giyiyorlar, e, ufak giyiyorlar. Bak altı numara. Benim on bir. Oo, Amazing Cambodia. Wow.
Wow.
Show me the Cambodia product.
Okay. Okay. Welcome. See, see, look, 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 up, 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 up.
Yes.
Yes.
Amazing Cambodia.
Amazing Cambodia.
Wow. Wow.
Come.
Yes. Coconut oil. <laughs> Coconut oil. Valla bu coconut oil her şeyde kullanılıyor. Çok faydalı bir şey.
Bu Kamboçya'nın şey bunlar. Meşhur. Bunları böyle boyunlarına bağlıyorlar. Kamboçya'nın kızıl kemerleri. Ee, where is the made in Cambodia product?
Oh, made in Cambodia product.
Kamboçya malı
This soup. Yes, this one.
sabun. Ya sabun her yerde var sabun.
Sabu. Ah, sabu. You call sabu also. It's sabu in Khmer.
Ha? Sabun.
Ah, it's Turkish sabun.
Ha? Turkish. Yes.
Ah, in Khmer sabu.
Sabu?
Yeah.
Allah Allah. <laughs> Bak ne öğrendik. Türkiye. <laughs> Vay be. Sabun aynıymış. Cambodia. Hong. Sabun Kamboçya ile Türkiye, e, Türkçe aynı. Sabun. Kamboçya ile bizim aramızda çok ortak yönler var. La Plantation. Kampot. Dünyanın belki de en iyi karabiberi burada yetişiyor. Kampot eyaletinde, Kamboçya'nın. Kampot'un karabiberi meşhur. Ah şurada bir şey olacaktı ki. Lokum Hacı Bekir lokumu. Ama yok.
Coffee.
What is this?
Tea.
Sabun?
No sabun.
<laughs> Lotus.
Yes, tea.
What? Ha şey. Yasemin neydi bu ya?
Oh, Ratanakiri. Coffee, bong. Oh, you go to Ratanakiri.
Lotus çayı. Bu
Coffee. Oh my god.
Ratanakiri'nin diye bir yer var burada. Bir şey eyalet var. Oranın da şey meşhur. Kahvesi meşhur. Ratanakiri. Çok acayip bir yer. Çok güzel bir yer. Ben oraya hiç gitmedim ama gitmek lazım. Yakın zamanda oraya da bir ziyaret edeceğiz. Bu nevresim nevresim böyle şeyler Kamboçya'da çok pahalı. Al. Bir tane yastık doksan dolar.
iPhone on dört dokuz yüz altmış sekiz. What is?
The loan.
Unactivated.
Mm.
Unactivated. What is unactivated? Bak. iPhone on dört and Plus Pro Max.
Bro.
Four model.
Yeah.
iPhone on dört Pro Max bin üç yüz doksan sekiz. iPhone on, on dört Pro bin iki yüz elli sekiz. iPhone on, on dört Plus bin yüz sekiz. iPhone on dört dokuz yüz altmış sekiz. Pro Max. Aa.
That's why I said that if you want to buy, you don't need to pay like one thousand, two thousand. They, they have loan here.
What is the... Ha. Allah Allah.
Wow.
How is back? Hmm.
Good. Oh my God. My skin not good.
Cinematic, video, photo, portrait.
Oh, portrait is the best one.
Bu ne arkadaş?
Then why don't let my picture? Why don't you let me?
Aman iPhone iPhone sevmiyorum ben bunları. Bu ne? bin dokuz yüz elli dokuz dolara iMac yirmi yedi inç. Neyse biraz acelemiz var ya. Bu, e, bu videoyu da burada sonlandıralım. Daha. Bu videoyu sonlandıralım burada. Öyle işte bir A V M'yi gezmiş olduk. Hmm. Ee, seyrettiğiniz için teşekkürler.
Texas chicken.
Beğenmeyi unutmayalım. Yorum atmayı falan. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.